Pınar, Maksut'un kaybından sonra sanki soğuk ve boş bir çukura düşmüştü. Küçük şehirleri Samsun'un kenar mahallesinde, insanlar ne acıyı anlayabiliyor ne de teselli edebiliyordu. Burada herkes sessizce fısıldaşarak geçerdi hayatını. Onun on iki yaşındaki oğlu Kaan, o gün peteklerin yanında dizlerini kollarıyla sıkıca sararak oturuyordu. Yanakları, daha önce dolgun olan yüzü şimdi kemikleşmiş ve Pınar'ın kalbinde bıçak gibi bir sızı oluşmuştu. "Anne, hallederim," diye fısıldadı Kaan, başını kaldırmadan. "Sadece benim için dua et, tamam mı?" Pınar, koridordaki çatlamış aynanın önünde, siyah, beli oturan, yumuşak ve hafif kadifemsi kumaştan yapılmış elbisesini giyerken durdu. Elbise dizlerinin biraz üzerindeydi, kalçalarını zarifçe sarmıştı, tıpkı Maksut'un sevdiği gibi. Cenazede giymemişti ama bugün tekrar bir kadın olduğunu hissetmesi gerekiyordu, dul değil. Evde işler gittikçe zorlaşıyordu. Ekmek, çatlayan dudaklarını yarmasın diye suya batırılarak yumuşatılıyordu. Kaan'ın eski ayakkabıları yıllardır delinmiş, kemikleri dışarı çıkmıştı. Oğlu para kazanmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor, tamir atölyelerine gidiyor, iş istiyordu. Ama incecik elleri ve henüz çocuk sesi yetişkinlerde sadece gülümseme ve red cevabı alıyordu. Geceleri, ince duvarların ardında döndüğünü duyuyordu Pınar. Bazen hafifçe hıçkırıyordu Kaan. Oysa Pınar, yarı açık bordo sabahlığında, yıpranmış kanepede hareketsiz yatıyordu, saçları yastığa dağılmış, kalbinin içinde küçük bir kadın olmaya tutunuyordu. İnce beli, kirpiklerinin altındaki parıltıyla delirmemek için, bir akşam, usulca sordu Kaan'a, "Eğer iş bulabilirsem, kızmaz mısın bana?" Kaan ona baktı, uzun bir sessizlikten sonra başını salladı. "Ne yapman gerekiyorsa yap, anne." O gece Pınar, alışık olmadığı ince topuklu sandaletleri giydi, İpek bir elbise çekti üzerine ve hafif bir eşarbın ardına saklanarak Samsun'dan otobüse bindi. Yerel bir pastane fabrikasında temizlikçi aranıyordu. Müdür, yorgun ve solgundu, gözlerinin altındaki gri torbalar işten ve uykusuzluktan bahsediyordu. Uzun uzun dizlerine baktı, yarı saydam çorapların üstünde, sonra kısa ve soğuk bir şekilde dedi ki, "Pazartesi formanız hazır olacak." Akşam eve döndüğünde, Kaan ona koşup adam gibi sarıldı, küçük koruyucusunun eli hala sıcaktı. Gözyaşlarına engel olamadı Pınar, oğlunun omzunda ağladı. O günden sonra akşamlar değişti. Eve vanilya ve çikolata kokusuyla yüklü mavi iş önlüğü içinde geliyordu artık. Saçları kulaklarına yapışıyor, göğsündeki önlük terden ıslak desenler bırakıyordu. Yan fabrikadan işçilerle birkaç kelime değiştiriyordu, bakışlarını hissediyordu, basit iltifatları duyuyordu.
Bir keresinde biri yanından geçerken fısıldadı. Sen böyle yüzle filmde olmalısın, paspas çekmekle değil. Pınar güldü, akşam Kaan'a anlattı. Kaan ona dikkatle çay koydu, önlüğünü düzeltip o garip gurur dolu bakışlarla ona baktı. Bir gün evde, uzun zaman sonra, ipekten lila renginde ince askılı bir gecelik giydi. En uzak dolap rafından çıkardı. Saçlarını dağınık bir topuz yaptı ve dudaklarına parlatıcı sürdü. Kaan odaya çayla geldi, kapıda durdu ve fısıldadı. Anne, bugün çok güzelsin. Gözleri yere bakarken, göğsünde bir şey kıpırdadı, sıkıştı. İkisi de bu hayatın sıcaklığını, kalan mutluluk kırıntılarını tutmaya çalışıyordu ve henüz bilmiyorlardı. Onları zorlayacak bir sınav gelmek üzereydi. Sonbahar Samsun'un sokaklarında gri ve ağırdı, sanki hava değil de kalın bir duman şehri sarmıştı. Yapraklar asfaltın üstüne yapışıyor, duraklardaki su birikintileri ince bir kir tabakasıyla kaplanıyordu. Böyle bir akşam, Pınar, yıpranmış bir atkıyla kendini sararken, o mağazanın önünde durdu, gökkuşağı. İlk kez onu gördü. Boyu kısa, zarifti, bej bir kaban giymişti, kokusu tatlı kavun ya da pahalı şampuan gibiydi. Kadın doğrudan Pınar'a bakıyordu, yüzünde birini arar gibi derin bir ifade vardı. Affedersiniz, siz yanlışlıkla Olgu musunuz? Diye sordu kadın başını hafifçe eğerek. Pınar şaşırdı. Okuldan beri sadece eski bir arkadaşının dediği adıydı Olgu. Hayır, ben Rüya, dedi kadın gülümseyerek, ben Lina. Biz Lunatik'te, eğitim fakültesinde birlikte okumuştuk, hatırlıyor musun? Hafızasında bir kıvılcım çaktı o an. Uzun kirpikler, elma kokulu losyon ve yurt geceleri. Lina, erkek gömleği ve dizlerine kadar çoraplarla ortaya çıktığında herkes onun maceralarını fısıldardı. Pınar ise karmaşık bir duyguyla tanışmıştı. Ne kıskançlık ne de haset, başka bir şey, tabii ki hatırlıyorum, dedi Pınar usulca, otobüste birlikte Lüleburgaz'a gittiler. Lina yanına oturdu, bacaklarını zarifçe kavuşturdu. Kabanı biraz açılmış, yüksek çizmeleri ve dantel çoraplarının uçları görünüyordu. Otobüsteki erkeklerin gizlice ona baktığını hissetti, Pınar ise yıpranmış iş önlüğüyle utandı. Nerede çalışıyorsun? Diye sordu Lina dizlerine dokunarak. Fabrikada temizlik yapıyorum, dedi Pınar, ben anaokulundayım. Yeni taşındım, boşandım, dedi Lina, sesi yaprak hışırtısı gibi hafif, ne üzüntü ne pişmanlık vardı. O günden sonra Lina daha sık görünmeye başladı. Bazen geçiş kapısında börekle karşılıyor, bazen habersiz geliyordu, kısa etek, vücuda oturan sıcak bir kazakla. Kaan, onu ilk gördüğünde yanakları kıpkırmızı oldu, yere baktı, yakışıklı oğlum var, dedi Lina gülerek, yanağından hafifçe dokunarak.
Maksut gibiydi, değil mi? Pınar sadece başını salladı. Bir akşam, Pınar mutfağı silerken Lina aniden içeri girdi. Eski ipek sabahlığını elinde tutuyordu, deneyebilir miyim? Diye sordu sinsi bir gülümsemeyle. Pınar başını salladı, Lina banyoya gitti, ıslak saçları ve kavun kokusuyla yarı açık sabahlığında çıktı. Oda aniden yoğunlaştı. Kaan, kapıda dondu kaldı, yanakları kızardı, bakışı çocukça olmaktan çıkıp ciddileşti, üzerimde nasıl duruyor sence? Dedi Lina, ama gözleri Kaan'daydı. Pınar ne diyeceğini bilemedi, kalbinde buzdan bir diken hissetti, gece uzun uyuyamadı. Duvarın ötesinden Kaan'ın döndüğünü duydu. Lina'nın çıplak ayakları, dantel çoraplarının uçları ve dikkati nasıl yönettiği gözünün önünden gitmiyordu. Ertesi sabah Lina erkenden gitti, masada kısa bir not bıraktı. Akşam için teşekkürler. Hala güzelsin. Yanındayım, ne olursa olsun. Kaan kahvaltıda uzun süre sessiz kaldı, sonra aniden sordu. Anne, Lina teyze tekrar gelir mi? Pınar omuz silkti. Belki. Kaan masaya eğilip saklamaya çalıştı gözlerini, tatlı kokuyor, eskisi gibi. Bu basit cümle, içinde endişeli bir yankı uyandırdı. Aramızda bir şeyler değişmeye başlamıştı ve Pınar korkuyordu ne olduğunu öğrenmekten. Kar yağışı Samsun'un sokaklarına iri tanelerle indi, camlara, eşarplara, eski dükkan tabelalarına yapıştı. Yavaş, kalıcı bir örtü gibi. Pınar mutfakta, ıhlamur çayı demleyip kışın şehri nasıl sardığını izliyordu. Kaan, örgü şapkasını kafasına geçirirken homurdandı. Anne, yine önlük giymedin mi? Pınar iç çekti. O gün gri, derin yakalı örgü bir elbise vardı üstünde, altına ince ten rengi çoraplar ve yumuşak terlikler giymişti. Sadece anne değil, yeniden bir kadın olmak istiyordu. Sadece istedim, dedi usulca. Lina sık sık görünmeye başlayınca içinde bir şeyler sessizce değişti. Vanilyalı yeni şampuanlar, vücut kremleri aldı. Fabrikanın yanındaki küçük dükkandan ince, küçük desenli dantel çoraplar aldı. Satıcı gülümseyip fısıldadı. Sen aslında film yıldızı olmalısın, yerleri değil. Pınar çorabı en uzak çekmeceye sakladı. Bu gizli bir itiraf gibiydi. Ben hala yaşıyorum. O akşam Lina habersiz geldi, elinde sıcak lahana böreği vardı. Üzerinde kısa sıcak bir etek, kırmızı bir kazak, saçları bal kokuyordu. Gelemeden edemedim, dedi, Kaan'a bakarak. Selam kahraman. Kaan utandı, matematik sınavından bahsedip odasına çekildi. Pınar mutfakta Lina ile kaldı. Lina bacağını bacağına attı, çorabın dantel ucu uyluğunda beyaz bir leke gibi parladı.
Gri akşamda sessizce oturuyorlardı, birden dayanamadı Pınar, ona aşık olmuşsun. Lina kaşlarını kaldırdı. O bir çocuk, normal, Pınar başını salladı. O sadece sıradan değil. Lina çok sakin, kıskanıyorsun, değil mi? Hiç cevap vermedi, yatağa gitti. Lina onu takip etti, gölge gibi, gizlediklerini göster, dedi, dolabına bakarak. Pınar onu durdurmaya çalıştı, ama Lina sakladığı çorapları çıkarmış, yavaşça açıp ışığa tuttu, güzel, Rüya. Bunları giymelisin. Kendin olmalısın artık, yanına yaklaştı, parmakları boynundan anahtarlık kemiklerine kaydı, sesi zar zor duyuldu, biliyorum nasıl baktığını yurtta bana. Hissetmiştin ama korkuyordun, o anda Kaan kapıda belirdi. Dondu kaldı, gözleri Lina'nın parmaklarından Pınar'ın gözlerine kaydı. Her şeyi anladı. Sadece sessizce fısıldadı, ben seninim, ve kapıyı çarptı, İkisi odada kaldı, sessizlik asılı kaldı. Bu rüya, o sabah mor kapının ardındaki evden çıkarken kalbindeki fırtına dinmek bilmedi. Kaan ise sessizce elini sıkıyor, yüzünde çocuk yaşına hiç uymayan ciddi bir ifade vardı. Yolda yürürken, Samsun'un dar sokakları üzerindeki eski taş döşemeler, ayak seslerini yankılandırıyordu. Soğuk rüzgar, Rüya'nın ince dokulu, açık gri kaşkolunu uçuruyor, saçlarının önüne yapışıyordu. Üzerinde yakası hafifçe açık, dizlerine kadar uzanan koyu mavi bir trençkot vardı. Ayaklarında ise topuklu, kahverengi deri botlar. Adımları kararlı ama içi kırılgan bir kadın gibiydi. Kaan'ın üzerindeki eski yeşil mont, yıpranmış ve birkaç yerinde söküklerle doluydu. Ayaklarında ise yılların yorgunluğunu taşıyan, kenarları açılmış siyah spor ayakkabılar vardı. Annesinin aksine o, çocukluğunu yitirmiş, erken büyümüş bir adam gibi yürüyordu. Kimi zaman başını kaldırıyor, etrafı dikkatle süzüyor, kimi zaman da yere bakıyordu. Anne, dedi Kaan birden, burası gerçekten o mor kapının olduğu yer mi? Hikayelerde anlatıldığı gibi, Rüya, hafifçe gülümsedi ama yüzündeki yorgunluk ve endişe gözlerinden okunuyordu. Evet Kaan, tam burası. Burada cevaplar bulacağız. Ama unutma, bazen cevaplar düşündüğümüzden daha karmaşık olur. Kaan, gözlerini kocaman açtı. Karmaşık mı? Sanki bir film gibi bu, Rüya'nın dudaklarında hafif bir tebessüm belirdi. Evet, ama gerçek hayat filmlerden daha karışık ve acımasızdır. Hele de bizim gibi insanların hayatı, yol boyunca sessizlik hakimdi. Arada bir Kaan, ellerini cebine sokup yürürken, anne, Lina'yı neden bırakıyoruz? O bizim için ne ifade ediyor? Diye sordu, Rüya derin bir nefes aldı. Lina. O bizim geçmişimizin bir parçası. İyi ve kötü yanlarıyla. Ama bazen, bazı insanları hayatımızdan çıkarmak gerekir ki kendimize yeniden başlayabilelim. Kaan başını salladı ama hala anlamaya çalışıyordu.
Yani onu unutacak mıyız? Rüya, bu soruya cevap vermedi. Yürüyüşe devam ettiler. Yolun sonunda, hafifçe yıpranmış taş duvarlar arasında mor kapı görünüyordu. Kapının üzerindeki boya, yılların yorgunluğunu taşıyor, parlak mor yer yer dökülmüştü. Kapının yanındaki küçük pirinç kurtlar, elin dokunuşunu bekliyordu. Rüya, Kaan'ın elini sıktı ve kapıya doğru yürüdü. Kapıyı açtığında, içeride sıcak bir bahar havası vardı. Odanın içi tarçın ve eski kitap kokuyordu. Duvarlarda eski aile fotoğrafları asılıydı, bazıları sararmış, bazıları hafifçe yırtılmıştı. Ortada büyük, eski bir şömine vardı ve şöminenin üzerinde büyükçe bir ayna asılıydı. Aynada Rüya'nın yüzü yorgun ama kararlı bir şekilde yansıyordu. Burası, diye mırıldandı Kaan, burası neden bu kadar tanıdık? Rüya, yavaşça odaya baktı ve burası, bizim geçmişimizin ve geleceğimizin kesiştiği yer, dedi. Burada öğreneceklerimiz, hayatımızı değiştirebilir. Tam o anda, kapı hafifçe aralandı ve içeriden yaşlı bir kadın çıktı. Üzerinde çiçek desenli, uzun bir elbise vardı, saçları gümüş rengi, örgülü ve başında ince bir eşarp vardı. Gözleri derin, bilge ve biraz da hüzünlüydü. Hoş geldiniz, Rüya, Kaan, dedi kadın, sesi yumuşak ama güçlüydü. Bekliyordum sizi. Rüya hafifçe eğildi. Siz kimsiniz? Nasıl biliyorsunuz adlarımızı? Kadın gülümsedi. Ben Zeynep. Bu evin bekçisiyim ama aslında çok daha fazlasıyım. Sizin soyunuzun sırlarını korurum. Ailenizin taşıdığı güçlerin ve sırların muhafızıyım. Kaan şaşkınlıkla annesine baktı. Rüya, derin bir nefes aldı ve anlat, dedi. Bize ne olduğunu, neden buradayız? Zeynep, eski bir sandalyeye oturdu ve gözlerini kapattı. Her şey atalarınızın kalplerinde saklı. Onların hissettikleri, arzuları ve korkuları sizinle yaşar. Lina sizin sınavınızdı. O hayatınızın karmaşık yanlarını temsil ediyordu. Kadın bir an durdu, sonra devam etti. Ama şimdi asıl sınav başlıyor. Sizden önce gelmiş olanlar, sizin yolunuzu aydınlatacak. Bu evde gizli bir güç var. Onu bulduğunuzda hayatınız asla eskisi gibi olmayacak. Rüya ve Kaan birbirlerine baktı. Ağır bir sessizlik çöktü odaya. Kaan, annesinin elini sıktı ve hazırım, dedi. O anda dışarıda rüzgar şiddetlenip pencereleri hafifçe titretti. Zeynep, ama önce geçmişin gölgeleriyle yüzleşmelisiniz, diye uyardı. Ve unutmayın, her sır, her cevap, yeni bir soruyu da beraberinde getirir. Bu yolculuk kolay olmayacak. Rüya kalbinin derinliklerinde bir yerlerde, bu uyarının sadece bir başlangıç olduğunu biliyordu.
Lina'nın bıraktığı izler, Kaan'ın değişen bakışları ve mor kapının ardındaki sırlar. Hepsi onları bekleyen karanlık bir bilmecenin parçalarıydı ve tam o sırada, evin köşesinde, eski bir dolabın arkasından hafifçe bir gölge kaydı. Ne Rüya ne de Kaan onun farkındaydı. Ama Zeynep, gözlerini o gölgeye dikmişti, dudaklarının arasından sessizce çıktı. "Hoş geldin, gerçek düşman." Rüya, Zeynep'in o karanlık fısıltısını duyduğu anda vücudu buz kesmişti. Gözleri dolu dolu oldu, Kaan'ın elini daha sıkı tuttu. Odaya yayılan sessizlik, gölgelerin içinde gizlenen bilinmezliğin ağırlığını iyice hissettiriyordu. Eski evin tahta döşemeleri hafifçe gıcırdadı, dışarıda rüzgarın uğultusu, evin içindeki gerilimi iyice artırıyordu. "Gerçek düşman mı?" diye fısıldadı Rüya, nefesi kesilmiş, kendini güçlükle toparlayarak. "Ne demek istiyorsunuz?" Zeynep, gözlerini kapalı tutarak derin bir nefes aldı. "Bu evin, bu ailenin geçmişinde karanlık sırlar saklı. Her ailenin bir gölgesi vardır ama sizin gölgeniz sıradan değil. Lina sadece bir başlangıçtı. Asıl mücadele şimdi başlıyor." Kaan, annesinin yüzüne baktı, endişe ve merak bir arada parıldıyordu gözlerinde. "Anne, biz neyle karşı karşıyayız?" Rüya, dudaklarını ısırdı. "Bilmiyorum, oğlum. Ama hazır olmalıyız." Zeynep ayağa kalktı. "Size göstereceklerim var," dedi ve eski bir sandığın üzerine eğildi. Sandığın kapağını açarken içinden çıkan eski, sararmış bir defteri Rüya'ya uzattı. "Bu, atalarınızın günlükleri. İçinde hayatınızla ve bu evle ilgili ipuçları var." Rüya, defteri titreyen elleriyle aldı. Sayfalar zamanın yıpranmışlığıyla sararmış, mürekkep lekeleri ve el yazısı izleriyle doluydu. İlk sayfayı açtığında, eski Türkçe harflerle yazılmış şu sözler dikkatini çekti. "Güç, sevgi ve acı arasında ince bir çizgi vardır. Onu aşanlar kaderlerini yazarlar." Kaan merakla defteri incelerken, dışarıda aniden kapı çarptı. Rüya ve Zeynep birbirlerine baktı. "Rüzgar," dedi Zeynep. Ama Rüya, kapının arkasında birinin olduğunu hissediyordu. Gözleri dolu dolu, kalbi hızla atıyordu. "Anne," dedi Kaan, "burada yalnız değiliz." O sırada, evin karanlık köşelerinden biri hafifçe hareket etti. İnce bir gölge, sessizce ve neredeyse görünmezce ilerliyordu. Lina'nın bıraktığı o gizemli tokaya benzer siyah bir toka, yerde hafifçe parlıyordu. Gölge, tokayı yerden aldı ve karanlıkta kayboldu. Rüya, Kaan'ın omzuna dokundu.
Bu sadece başlangıç, dedi. Bizimle birlikte gelen bir sır, bir tehlike var. Kaan başını salladı. Anne, korkuyor musun? Rüya, gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Evet, dedi, ama korku, cesaretin başlangıcıdır. O gece, evin kapısı dışarıdaki soğuk rüzgarla birlikte hafifçe aralandı. İçerideki eski şöminenin alevleri dans ederken, gölgeler duvarlarda kıvrıldı. Rüya, Kaan ve Zeynep, bilinmezliğin ortasında bir aradaydı. Her biri kendi içsel savaşını veriyor, geçmişin karanlık sırlarından gelecek için umut arıyordu. Ama dışarıda bir yerde, görünmeyen bir düşman, onları izliyordu. Gözleri karanlıkta parlıyor, adımlarını sessizce atıyordu. Onun amacı neydi? Ve sırlar, ne zaman gün yüzüne çıkacaktı? Rüyanın kalbi, cevaplanmamış sorular ve beklenmedik tehlikelerle doluydu. Bu yolculuk, sadece hayatlarını değil, ruhlarını da sınayacak, sevgi, ihanet ve güç arasındaki ince çizgide dans edeceklerdi. Ve o anda, evin en karanlık köşesinden, usulca bir fısıltı yükseldi. Hazırlanın, gerçek oyun şimdi başlıyor. Rüya, Kaan ve Zeynep, eski evin ağır havasında bir arada duruyorlardı. Şöminenin yanan ateşi, titrek gölgeler yaratıyor, duvarlardaki çatlaklardan sızan ay ışığıyla birleşiyordu. Defterin sayfaları hala Rüya'nın ellerindeydi. Her kelime, geçmişin derin sırlarını fısıldıyordu. Kaan ise sessizce pencereye yönelmiş, dışarıdaki soğuk karanlığa bakıyordu. Anne, dedi Kaan, bu defterdeki yazılar bizimle ilgili mi? Bize ne anlatmaya çalışıyor? Rüya sayfaları dikkatlice çevirdi. Burada atalarımızın yaşadığı zorluklar, savaşlar, kayıplar ve gizemli olaylar yazıyor. Ama en önemlisi, ailemizin sırlarla dolu oluşu. Bizim de bu sırları çözmemiz gerekiyor. Zeynep, ağır adımlarla odayı dolaştı. Siz sadece sırları çözmekle kalmayacaksınız, dedi, ayrıca onları koruyacak ve kullanacaksınız. Ailenizin kanında, yüzyıllardır saklanan özel bir güç var. Bu güç, hem kurtarıcı hem de yok edici olabilir. Kaan şaşkınlıkla annesine baktı. Yani biz, özel miyiz? Rüya, gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Özeliz belki ama bu, kolay bir yolculuk olmayacak. Lina'nın gelişi ve gidişi, bize bunu gösterdi. Şimdi gerçek sınav başlıyor. O sırada, evin kapısı hafifçe aralandı ve içeriden gelen bir rüzgar sayfaları uçurdu. Defter yere düştü, sayfalar karıştı. Kaan hızlıca eğilip topladı. Tam o anda, dış kapıdan gelen ayak sesleri duyuldu.
Üçü birbirine baktı, sessizlik içinde korku büyüdü, kapı yavaşça açıldı ve içeriye genç bir adam girdi. Üzerinde koyu renk bir kaban vardı, yüzü gölgede kalmıştı ama gözleri parlak ve dikkatliydi. "Merhaba," dedi adam, sesi sert ama nazikti. "Ben Emir. Size yardım etmek için geldim." Rüya şaşkınlıkla adama baktı. "Yardım mı? Kim sizi buraya gönderdi?" Emir hafifçe gülümsedi. "Bu evin ve ailenizin sırlarını bilenlerdenim. Zeynep bana haber verdi." Zeynep başını salladı. "Emir, güvenebileceğimiz biri." Kaan adama dikkatle baktı, sonra annesine döndü. "Anne, ona güvenmeli miyiz?" Rüya tereddüt etti ama sonra kararlı bir ifadeyle evet, dedi. "Şimdi birlikte hareket etmeliyiz." Emir, odanın ortasına geçti ve eski taş masanın üzerine eski haritalar ve bazı gizemli semboller serdi. "Aile sırlarınızın anahtarı, bu şehirdeki eski yerlerde saklı. İlk ipucunu bulmamız gerekiyor." Rüya heyecanlandı. "Nerede?" Emir, haritanın üzerinde bir noktayı işaret etti. "Burası, Samsun'un en eski mahallesinde, unutulmuş bir mezarlık. Orada eski bir mezar taşı var, üzerinde yılan sembolü. Orada defterdeki sırların devamı olabilir." Kaan küçücük omuzlarını dikleştirdi. "Gidiyoruz o zaman," Zeynep uyardı, "ama dikkatli olun. Geçmişin karanlık yüzü sizi takip ediyor. Lina'nın gölgesinden daha fazlası var." Gece ilerlerken, üçü dışarı çıktı. Soğuk hava yüzlerini yakıyor, ay ışığı karların üzerinde titrek bir parıltı bırakıyordu. Kaan, annesinin elini sımsıkı tuttu. İkisi de içlerinde büyüyen karanlık korkuya rağmen ilerliyordu. Yol boyunca, eski sokak lambalarının soluk ışığı altında, Rüya'nın aklından şu düşünce geçiyordu: Hayatımızın kırılma noktası burası. Lina'nın sırrı, Kaan'ın kaderi ve benim gücüm. Hepsi bu gece açığa çıkacak. Ancak, hiç fark etmedikleri bir şey vardı. Onları izleyen gözler, gölgelerin içinde sinsice hareket ediyor, planlarını sabırla bekliyordu. Bu gece sadece sırların değil, aynı zamanda ihanetinin de ortaya çıkacağı gece olacaktı. Ve tam o anda, uzaklardan bir köpek havlaması yankılandı. Sessizliğin içine karışan bu ses, yaklaşan tehlikenin ilk habercisiydi. Karanlık sokaklarda üçü adımlarını hızlandırdı. Rüya'nın dizleri hafifçe titriyordu, kalbindeki heyecan ve korku birbirine karışmıştı. Kaan ise annesinin elini bırakmadan, karla kaplı taşların üzerinde dikkatlice yürüyordu. Zeynep ise arkadan sessizce onları izliyor, karşılaşacakları bilinmezliğin ağırlığını hissediyordu. "Buraya kadar gelmek bile cesaret gerektiriyor," dedi Zeynep, nefesini hafifçe buharlaştırarak.
Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Eski mezarlığın demir kapısına yaklaştıklarında, paslanmış tokmak hafifçe sallandı. Rüya, cebinden küçük bir anahtar çıkardı. Bu anahtarı yıllar önce annesinden almıştı, fakat hiçbir zaman nerede kullanılacağını bilmemişti. Şimdi ise o an gelmişti. Kaan, sıkı tut ellerimi, dedi. İçeride ne olursa olsun, birlikteyiz. Kapı yavaşça açıldı ve soğuk hava yüzlerine vurdu. Mezar taşları, karla örtülmüş ve üzerlerinde eski Osmanlıca yazılar vardı. Rüya, lambasını kaldırıp mezar taşlarını incelemeye başladı. Bir taşın üzerinde yılan figürü vardı, defterdeki sembolle birebir aynıydı. İşte burası, dedi Rüya, yavaşça. Burada sırlar saklı. Tam o anda, mezarlığın derinliklerinden bir hışırtı duyuldu. Kaan hafifçe titredi, Rüya onu sıkıca sararak korumaya çalıştı. Zeynep ise dikkatle etrafı kolaçan ediyordu. Bir şey geliyor, dedi Zeynep. Hazırlanın. Gölgeler arasında, ince uzun bir silüet belirdi. Yüzü görünmüyordu ama üzerinde koyu renk bir pelerin vardı. Adımları sessiz ama kararlılıkla ilerliyordu. Rüya kalbini sıkı sıkıya tuttu, Kaan ise gözlerini kocaman açtı. Kim o? Diye sordu fısıltıyla. Silüet, derin bir nefes aldı ve yavaşça konuştu. Ben, geçmişinizin ve geleceğinizin bekçisi. Size yardım etmek istiyorum ama güvenmek zorundasınız. Rüya adım attı. Neden yardım edeceksin? Adamın gözleri, ay ışığında parıldıyordu. Çünkü sizin düşmanlarınız, sadece dışarıdan değil, içeriden de geliyor. Lina'nın hikayesi bitmedi. Asıl oyun şimdi başlıyor ve sizler oyunun tam ortasındasınız. Kaan, annesine baktı. Anne, bu işin içinden çıkabilecek miyiz? Rüya, derin bir nefes aldı ve kararlı bir şekilde başını salladı. Birlikte olursak, evet. Adam, adını söylemeden geri çekildi ve gölgeler içinde kayboldu. Arkasında bıraktığı sessizlik, hem bir uyarı hem de bir umut ışığıydı. Üçü, mezarlıkta yavaşça ilerlemeye devam etti. Her adımda geçmişin ağır yükü biraz daha omuzlarına biniyor, geleceğin belirsizliği ise onları içine çekiyordu. Ve tam o anda, karanlıkta ufuk çizgisinde beliren bir ışık, onları bekleyen bilinmeyenlerin habercisi gibiydi.